Merhaba arkadaşlar, ben Onur. Bugünkü kargomuz Pioneer sıfır teyip aldık. Ee, onu açacağız. Pioneer B T serilerinden D B T C D'li arkadaşlar bu. Ee, kırk iki elli D kırk iki elli B T. Bunu Kasım indirimi vardı. Öyle denk getirdim bir tane. Aldım. Bunu Ocak'tan sonra ananı sikeyim, Kenwood göndermişler lan. Hem de açık. Oğlum biz Pioneer aldık lan, manyak. Salak mı bunlar? Pioneer aldık, Kenwood göndermişler. Abi her gün başıma bir şey geliyor ya. Bu nasıl bir şey ya? Ya yemin ediyorum aldığım hiçbir tane şeyin hayrını göremiyorum arkadaş ya. Abi adam bize Kenwood göndermiş ya. Kenwood iki yüz lira daha ucuz, ucuzdu. Kenwood alacak olsam Kenwood alırım. Kargoyu yanlış göndermişler. <laughs> Kenwood, Pioneer beklerken Kenwood çıktı. Kenwood dört yüz sekiz B T göndermişler. Bunu hemen açalım. Size göstereyim bari yanlış gelmiş şeyi. İçerik oldu bize de arkadaşlar. Adamlar bize Kenwood göndermiş yani. Ben anlamıştım zaten. Veya bilerek mi böyle yaptılar? Pioneer yoktu da veya yanlış gönderdiler herhalde. Kenwood dört yüz sekiz B T. Neyse fazla da kurcalamayalım. Yanlış göndermişler. İade ediyoruz. Gene iade arkadaşlar. Bıktım.